Bu sert kafatasında ilk oluşumda bir mucize daha gerçekleşiyor. Anne rahminden çıkacak olan olgunlaşmış bebek kafatası bakıyoruz ki yumuşak. Yani aralarında boşluklar var. Esnek, kafayı şöyle sıksan küçülüyor, bıraksan büyüyor gibi bir hali var. Doğum kanalı dar olduğu için bu çok gerekli. Eğer böyle sert bir şekilde tamamen kemiksi bir yapı oluşmuş olsaydı hem doğum kanalından çıkmakta çok zorlanır, takılır, belki anneye zarar verir, belki kendisi çıkamaz, kendisine zarar verir. Daha da kötüsü beyin gelişimi için alan dar olacak, beyin gelişemeyecek, sıkışıp kalacaktı, fonksiyonlarını göremeyecekti. 4 yaşına kadarki beyin gelişimi işte bu kemik yapının birdenbire sertleşmemesini, tedrici olarak hikmetli bir şekilde sertleşip kapatmasını gerektiriyor. Aynen gerektirdiği gibi de oluyor. Her şey o kadar güzel, o kadar hikmetli yaratılıyor ki ayet-i kerimelerdeki ifadeleri aynen kainat doğruluyor.